Dostlar selam, hemen şuradan bir mağaradan zar zor çıktık. Biraz da tepindim, yemek yedim. Mağaradan Adem'i sağ şekilde kurtardım.
Evet, evet yaşıyorum.
Aha dur ben koştum. Allah, oraları bilerek kestim. Çünkü mağarada bayağı bir debelendik.
Buranın da iple inin bitmiyor ya.
Harbi kardeş daha yeni buraya inmedik mi la biz? Oğlum bizim burada ağzımızı yüzümüzü kırmadılar mı daha yeni? Biz niye tekrar buraya geldik?
Bura, bura değil, bura değil. Burada katana almaya geldik.
Ha. Aha.
Burada sağ tarafa gitmeden sol taraftan işimizi halledip çıkacağız. Sağda boss var.
Tamam.
Görünmeden gel şöyle.
Allah. Biraz sessiz. Aha oğlum açlıktan geberiyorlar çağır. Bir tane şeyi yapayım. Snickers gömdüm.
Şurada yemek vardı ya. Keşke gömmeseydim.
Zaten daha doymadık.
Görmedin mi?
İştah kesti sadece.
Ha, para.
Aha. Geldim. Vallahi yemekte buldum. Dur geldim geldim. Oy para. Oğlum ben bu parayı her yerde mi seviyorum ya?
Şurada katana var Utku.
Nerede? Nerede lan?
Adama içine sokulu bir şekilde almışsındır belki. Envanterine bak.
Aldım. Aldım şimdi aldım. Allah. Saat aldım biraz. İçecek aldım. Tamam. Burayı yakayım senin için istiyorsan.
Şimdi şurada el feneri vardı. Oraya gitmemiz lazım. Şuradaki benzinleri al.
Aldım.
Burada bir yerde el feneri yeri olacaktı.
Tamam. Bas oğlum. Hadi.
Çok karanlık.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Ee, gel şöyle bana doğru.
Kola içen mi?
Kola vallahi olursa olur ya kanka.
Ben bir tane içeyim. Oh.
Hepsini topladım toplayabildiğim kadar. Kola seviyorum Çağatay.
Burada el feneri var.
Ça-
El fenerini al.
Nerede el feneri? Aldın mı?
Almışsın buraya. İlk girdiğin yerdeydi.
Aldım. Aldım aldım. Oh.
Hadi gidelim.
Çağatay.
Çağatay burada mısın?
O yok herhalde.
Gözümüz gönlümüz gördü be Utku.
Vallahi ya.
Gözümüz gönlümüz gördü be Kardo.
Çileymiş. Oy iyi çıkıyor ha pataküte vallahi.
Yemeğe gömdün tabii.
Vallahi yemin ediyorum iyi geldi.
Şuradan direkt kaçacağız. Gel yanıma.
Geldim.
Gidiyoruz.
İniyorum.
Candan zıplaya zıplaya geliyor zaten.
Vallahi direkt yapıştım kanka. Şuradan gidelim. Aha şurada kıyafet buldum.
Giy bakayım. Giydin mi?
Yok kıyafet değil ya, şey kumaş buldum.
Hadi gidelim.
Ben de çıkayım da.
Tamam. Katanamızla elektrik testlerimizi aldık. Güzel.
Vallahi karnım doydu. Kahvemi de yaptım şimdi şöyle güzel bir.
Hayat sana güzel.
Neredesin lan şerefsiz Çağatay?
Vallahi hayat sana güzel.
Neredesin lan?
Oo, hani duali?
Oo, anladı Çağatay.
Hemen kapatayım da şey bitmesin pili.
Geliyorum. Geldim dur. Kapattım. Oh be. Kurtulduk. Şimdi gidelim bir evimizi yapmaya başlayalım artık. Katanayı aldık. El fenerini aldık. Elektrikli testeremizi de aldık. Hop. Hanudu hali. Artık şöyle bir evimizi götürelim. Şöyle dipten dipten kaymaya kaymaya. Hop. Hanudu hali. Hop. Nerede dual? O.
Hani duali?
Aha biri var, gel gel. Sağda da var.
Nerede öbürü nerede? Ha tepede öbürü.
Bunları bıçaklarıyla.
Öbürü tepede, ben şununla bir bir atayım.
At Kardo. Ses geliyor gibi sanki.
Bakayım. Bizim evi mi basmış bunlar?
Bizim ev yok ki daha ortada.
Evet. Yapım aşamasında. Ben hemen elime bir testere alıyorum kardeşim.
Kardo uzaktan mı kesip götürsek? Gelsene şöyle.
Evet. Evet evet.
Şuraya bir şey yapalım hemen ben bir araba yapayım. Sen de üstündekine koy.
Nerede? Aa dur ben şunu bir götüreyim şuraya da. Hemen bir araba yapalım aynı.
Var mı?
Yokmuş, şuradan hemen keseyim.
Tamam. Tamam.
Tamam ben bunu aldım.
Tamam. Şuradan keselim mi?
Evet evet. Götürelim. Nerede? Burada mısın? Ben de o zaman şunu bir keseyim. Heh, tamam. Keseyim şuradan daha fazla. Allah. Bu kalabalıklığı düzeltmiş oluruz hem de.
Şunları bir götürelim.
Güzel bir ev yaparız.
Geldi.
Gitti şunlar.
Saldırdılar. Utku saldırdılar, haberin olsun.
Gördüm, aldım ben birini.
Ben de birini aldım. Tamam, şu arabayı bir götürelim. Araba doldu.
Bir tane daha araba yapalım. Ben bir tane daha araba yapacağım.
Şöyle şuraya koyayım mı?
Bir dakika.
Tamam, doldururuz bunları.
Ben o zaman şunları bir katana alayım da hemen şuradan şey keseyim.
Aa, yeni arabaları hemen yapalım. Oha sen iyi yaptın lan hemen.
Biri bitti. Şu an çok fazla var ya, hemen alıyorum.
Hemen şunları bir arabaya götüreyim. Güzel ya, etraf temizlendi şu ev. Tamam. Şimdi bunları bir kestiğimiz şeyleri bir taşıyalım. Geliyorum. Bu fullse ben şunu götürüyorum bir.
Tamam, ben de alıp geleceğim şimdi.
Oo, hani dual. Oo, nerede dual? Ben bunları yerleştiriyorum.
Yerleştir, ben diğerini de getiriyorum.
Ağaç evimizi yapalım. Oo, hani dual. Oo, nerede dual? Oo, hani dual. Aha.
Çok kesmişiz.
Abi yo yo daha yapacağız onu.
Yo yo, bu ev için diyorum.
Ya önemli değil. Şunu bir al, etrafı bir toparlayalım. Kanka şimdi bir mimarlık yapalım.
Bunun karşısına da bir tane yapalım.
Dur bir dakika. Ben bir bakayım bir.
Şuraya, şuraya bir bak. Şuraya bir tane daha yerleştirelim.
Bir dakika. Oo, ağaç ev çok güzel oldu. Kanka ne- nereye yapalım evi?
Şuraya.
Oraya mı? Karşılıklı. Tamam.
Yap sen, yerleştir.
Dur geliyorum.
Şuna mı?
Hı hı. Bakayım. Aynen buna.
Tamam o zaman dur hemen ben bir... Oğlum kitap şeyde kaldı, dur şuraya koy.
Kitabı sırt çantana mı koymuşsun?
Özel yapı. Ee, ağaç ev. Buna mıydı? Tamam. Gel. Tamam mı?
Sen de diğerini al.
Bakayım diğeri neredeydi?
O da evin altında bak mor yanıyor.
Üç tane daha vardı bizim. Ha, ha tamam.
Bizim evin altında hepsi.
Çevireyim şunu bir detay. Ah. Gece oldu.
Var mı başka?
Ustam yok herhalde. Var mı? Orada bir tane daha araba olmalıydı bakayım.
Yo, yo, o da bizim evin altında getirmiştim.
Yok, getiriyorum.
Ha, tamam. Onda var mı?
İki tane var. Bence bu yandaki ağacı kesebiliriz ya.
Ya sabah gündüz gözüyle keselim mi? Gel yatalım bence.
O zaman bir küçük bir barınak yapayım. Gel.
Evimiz var ya, niye yaptın ki barınak? Evde yatarız.
Doğru, gerçi orada yatabiliyorduk şu an. Bari şunu da yapayım da bir gün yatarız elbet. Evimize gidelim, bir kayıtımızı alalım.
Bu evin içine ot girmiş ya.
Kayıt aldım. Daha uyum, uyumumuza varmış.
Bu evin içine çok ot.
Ben bir ağaç keseceğim.
Tamam.
Uzaktan keseceğim.
Geliyorum, arkandayım. Kaç tane eksik araba getireyim mi?
Kanka bir tane araba getirsene buraya. Şunu da keseyim. Ağaç yaş iken eğilir oğul. Öpüyorum kanka, görüşürüz.
Tamam tamam, bunları toplasak yeter.
Bunları elimle götüreyim de ışığımı bir yakayım, el fenerimi.
Ben de elimde getirdim. Utku bir lamba yaksana.
Yakıldı şu an.
Tamam gördüm, geliyor.
Gel gel burada. Burada. Taş burada.
Taş mı var altında?
Evet evet bak burada taş var. Gel gel dön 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 burada. Aha. Gördüler kanka. Nerede bu? Adam. Bir tane.
Tamam.
Arkandakini sen al. Bunu ben aldım.
İyi misin?
İyiyim biraz. Ben şunu bir hemen ateş yakayım da kanka.
Tamam.
Biraz odun lazım. Küçük.
Ya yatın uyuyun, akşam olmuş.
Geliyor.
Orada da var mıydı bir tane? Bir yerde daha vardı.
Bir tane mi var burada şu an adam?
İki.
İki tane kestik herhalde.
Bir de sabahki saldırıdan vardı.
Tamam onu bu- şimdi bulamayız. Bir şey diyeyim mi?
Allah.
Evin yönünü ters yapmışız ya.
Ha. Aa. Nereye bakıyor? Öbür tarafa bakması lazımdı. Neyse. Yine hallederiz. Bir tane daha ev yaparız. Üçlü olur. Gel kemikleri al gel. Aldım hepsini gerçi. Gel.
Uyuyalım mı?
Hadi uyuyalım.
Uyuyalım. Bakalım burada da e, bu videomuzun sonu olsun. Bir kayıt alalım. Böyle bir uyuyalım. Dostlar, e, Forest videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. E, ve istediğiniz bir oyun olursa bunu yorumlarda belirtin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.